Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu sefer hızlı yayınlarındayız. Çok istediğim bir video daha geldi. Fen bilimleri videosu. Bazı arkadaşlarım benim özelden arayıp söylüyordu fen bilimleri videosu çeksin diye. Şimdi sırada fen bilimlerine geldi arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Birincide göreceklerimizi ben direkt söyleyeyim. Güneşin yapısı ve özellikleri, ayın yapısı ve özellikleri, ayın hareketleri ve evreleri, güneş, dünya ve ay. Arkadaşlar videoya başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı, videomu like atmayı unutmayın. Sizi sevdiğimi tekrardan hatırlatırım. Evet, geldik hemen konumuza. Hemen bakalım. Güneşin yapısı ve özellikleri. Güneş dünyamızdaki yaşamın kaynağıdır ve dünyamıza en yakın yıldızdır. Tıpkı dünya gibi güneş de katmanlardan oluşur ve geometrik şekli küreye benzer. Mesela bakalım, bu şekil küredir değil mi? Şöyle küredir yani. Hemen bitirelim bunu. Şimdi ne diyor? Katmanlardan oluşur. Tıpkı dünya gibi katmanlardan oluşur. Güneş de katmanlardan oluşur. Hadi sizlerle birlikte bu katmanları tanıyalım. Şimdi bakın şurası, bak şöyle okla gösterdiği yer taç küredir. Sonra şu kısım çizmedi. Şu kısım renk küredir. Şu kısım ışık küredir. Şu kısım en içteki bir kısım çekirdektir. Bu kısım. Taç küre, renk küre, ışık küre ve çekirdekten oluşur diyoruz. Orta alalım. Güneşin enerjisinin yapısının büyük çoğunluğunu oluşturan hidrojenin helyuma dönüşmesiyle ortaya çıkar. Bu enerji ile yayılan ısı ve ışık güneşin bir ateş topu gibi görünmesini sağlar. Bilim insanları güneşin yüzeyinde sıcaklığı düşük olan bölgeleri tespit etmişler. İşte ve bu bölgeleri biz ne diyoruz? Güneş lekeleri adını vermiş diyor. Yapılan gözlemlerde güneş lekelerinin aynı yöne kaydığı gözlenmiş. Böylece güneş kendi etrafında döndüğü sonucuna ulaşmıştır. Yapısının tamamı sıcak gazlardan oluşan güneş kendi ekseni etrafında dönme hareketi yapar. Güneş ve dünyanın birbirine göre büyüklüğünü dikkate alırsak, güneşin büyüklüğünü bir basketbol topuna kadar kabul ettiğimizde dünyada bir nohut tanesi kadar olur. Mesela buraya bakın. Basketbol topunu ne yaptık? Güneşe benzettik. O çünkü büyük değil mi? Basketbol topu da büyük. Güneşe benzettik.
O zaman diyor ki dünya nohut tanesi konu. Nohut küçücük. Aa, şu kadar bir şey. Değil mi? Demek ki güneş ondan çok ama çok büyükmüş. Devam edelim. Ben şuraya gelelim. Güneşin özellikleriyle ilgili aşağıda verilen bilgilerin doğru ya da yanlış olduğuna karar vererek uygun kutucuklara tik işareti koyunuz. Geldik birisine. Güneşin uzaydan çekilen uydu fotoğrafları geometrik şeklinin küreye benzediğini göstermektedir. Doğru. Alta geçelim. Evrende güneşten daha büyük ve parlak yıldızlar yoktur. Yanlış. Heh. Güneş yeryüzündeki canlı yaşamın temel kaynağıdır. Doğru. Güneşin yaydığı enerjinin çok büyük bir kısmı dünyaya ulaştığında diğer gezegenlere ulaşan güneş enerjisi azalır. Yanlış. Güneş, yani güneşin iç sıcaklığı yüzey sıcaklığından daha fazladır. Ben buna böyle bir bilgi vermedim size. Bu soruyu atlayalım ama şimdi şöyle bir gösterelim. Nasıl göstereceğiz? Ha. Bir arkaya gidelim bu sayfada. Şuradan ben bir göstereyim size. Arkadaşlar güneşin en içte, yani bu çekirdek kısmında tam tabını bilmiyorum ama 15 milyon gibi civarında söyleniyor. Şu dışında da 6000 sıcaklık 6000 sıcaklık var deniliyor arkadaşlar. Söyleyeyim bunu. Şimdi geldik buraya. Böyle daha iyi cevaplarız. Güneşin iç sıcaklığı yüzey sıcaklığından daha fazladır. Doğru. Burayı diğerlerini geçelim. Çünkü benim şu an konu anlatmam gerekiyor. Çok da etkinlik yapmak istemiyorum arkadaşlar. Şimdi geldik ayın yapısı ve özelliklerine. Şimdi dünyamıza en yakın gök cismi ve dünyamızın tek doğal uydusu olan ay. Yani dünyamıza en yakın gök cismi ve dünyamızın tek doğal uydusudur ay. Ay kendi çevresi etrafında, yani kendi etrafında dönme, dünyanın etrafında dolanma hareketi yapar. Şimdi ay hem güneşten hem de dünyadan daha daha küçüktür. Çok küçüktür ay. Tıpkı güneş ve de dünya gibi ayın geometrik şekli de küreye benzer. Mesela bakın. Ay küreye benziyor.
Güneş ve dünyanın Güneş ve dünyanın büyüklük karşılaştırmasına ayı da ekleyecek olursak ay bir mercimek tanesi kadar olur. Burada şuraya gelelim. Ayın toz tabakası ile kaplı yüzünde vadiler, kayalıklar ve yüksek dağların yanı sıra çok miktarda krater ne diyoruz? Meteor çarpmasıyla oluşmuş derin çukurlar bulunmaktadır. Ayın atmosferi çok ince olduğu için ayda yağış, rüzgar gibi hava olayları görülmez. Çok ince diyorum ama çok ama çok ince. Yani yok denilecek kadar. Ayda gece ve gündüz arasındaki sıcaklık farkı çok fazla. Ay bir ışık kaynağı değil, sadece bize güneşten aldığı ışığı yansıtıyor arkadaşlar. Güneş. Güneşi ne yaptık? Basketbol topuna benzetmiştik. Nohut tanesini dünyaya benzetmiştik. Bu sefer de mercimek bir tanesini, bak nokta, küçük bir nokta kadar ya, aya benzetiyoruz. Devam edelim. Burada değil. Burada. Burada arkadaşlar arkadan ezan okunuyor. Aziz Allah, şefaatullah çekelim, devam edelim. Bilmiyorum duyuyor musunuz diye. Şimdi geldik ayın hareketleri ve evrelere. Ay kendi ekseni etrafında dönme hareketi yaparken, yani ay kendi etrafında bakın ne yapıyor? Dönme hareketi yapıyor. Dünyanın etrafında dolanma hareketi yapar. Ayın bu hareketlerinin yaklaşık 24 güne tamamlaması, ay bu hareketlerin hareketlerini yaklaşık 24 güne tamamlıyor. İşte takvimde bir ay şeklinde adlandırıyoruz bu şeyi. Hani şimdi ay bu hareketlerini 29 güne tamamlaması var ya. İşte takvimde bu bir ay şeklinde adlandırılır. Geldik hemen şu altı biraz geçelim. Ayın dünya tarafındaki bir tur dolanımı boyunca güneşten ışık alan kısımları değiştiği için gökyüzünde farklı şekillerde görünür. Bu farklı görünümlere biz ne diyoruz? Ayın evreleri. Şimdi ayın 4 ana evresi, 4 tane de ara evresi var. Oluş sırasına bağlı olarak ana evreler yeni ay, ilk dördün, dolunay, son dördün olarak isimlendirilir. İki ana evresi, yani iki ana evre arasında geçen süre bir haftadır. Şişkin ay ve hilal ise ara evre isimleri olup gözlem süreleri ana evrelerden daha kısadır. Yani iki ana evresi arasında geçen süre bir hafta. Şişkin ay ve hilal bu daha şimdi öğreneceğiz arkadaşlar. Onlardan nedir? Ara evredir.
Şimdi burada bize ayın evrelerini anlatıyor. Mesela bu çok güzel bir şey olmuş. Sizin daha iyi anlayacağınız şey. Şuradan bir şuraya bir alayım ben ya. Heh, aldım. Şimdi bakın son dördünde çizemiyor muyum? Oo, yok bir çizebiliyorum. Şimdi son dördün bak göstermiş burada. Biz dünyadan bakan bir kişi olarak buramızı aydınlatıyor. Sonra hilalde ara evre olan hilalde biz buradan baktığımızda küçücük bir yan aydınlanıyor. Değil mi? Bu kadar da küçük bir yan. Ama yeni ayda ne yapıyor? Güneş ışınları buraya yansıtıyor. Burasını aydınlatıyor. Ama biz burayı görüyoruz. Onun için biz yeni ayı hiç göremiyoruz. Hilale geldim. Hilal geliyor, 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 geliyor. Burayı aydınlatıyor. Ve biz bunu da şöyle görüyoruz. Biraz yanlış çizdim arkadaşlar. İlk dördün böyle gözüküyor bize. Ters biraz. Sonra şişkin ay. Biraz daha şişkin dolunay. Ya bunların aslında sizin görsellerini bilseniz bence yeter ve adlarını ve nasıl bize göründüklerini görseniz bence bu yeter. İlerliyoruz. Şimdi güneş, dünya ve aya geldik. Sonra galiba birinci ünitemiz, yok birinci ünitemiz değil de canlılar dünyası. Evet, bitiyor. Bu dersi kısa tekrar yaptım. Biraz da bunun toplamını yaparız. Sonra biraz etkinlik yaparız. Sonra videomuzu bitiririz. Şimdi güneş, dünya ve ay. Hem güneş hem dünya hem de ay kendi eksenlerinin etrafında saat yönünün tersine dönme hareketi yaparlar. Saat yönünün tersine. Hem güneş hem dünya hem de ay kendi eksenlerinin etrafında saat yönünün tersine doğru hareket yaparlar. Burada önemli bilgiler var. Hadi bakalım. Dünya kendi ekseni etrafında dönme hareketi yaparken güneş etrafında da dolanma hareketi yapar. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi sonucu gece ve gündüz, güneş etrafında dolanması sonucu ise bir yıl oluşur. Ay dünyanın etrafında dolanırken bir yandan da dünya ile birlikte güneşin etrafında dolanır. Bu hareketlerin yönünde yine saat yönünün tersidir.
Ayın kendi etrafındaki dönme hareketi ile dünyanın etrafındaki dolanma hareketinin aynı sürede gerçekleşmesi dünyadan bakıldığında ayın hep aynı yüzünü görünmesine neden olur. Güneş kendi etrafında saat yönünün tersine hareketi tersine döner demiştik. Şimdi evet, şu etkinliği yapalım sizlerle birlikte. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi neyi oluşturur? Dünyanın böyle kendi ekseni etrafında dönüyor, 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 dönüyor. Ne oluşturuyor? Bir gün. Dünyanın güneş etrafında dolanması bir yıl. Ayın kendi ekseni etrafında dönmesi bir ay. Adı üstünde ay. Bir kere dönüyor etrafında bir ay oluyor. Ayın dünya etrafında dolanması bak bir ay. Ne dedik? Ayın kendi ekseni etrafında dönmesiyle ayın dünya etrafında dolanması aynı sürede, yani 29 günde, yani bir ayda oluşur. Ayın dünya ile birlikte güneş etrafında dolanmasına zaten bir yıl dedik. Bir soru da çözmek istiyorum arkadaşlar. Sonra ders bitirmek istiyorum. Hangisini çözsem? Bir etkinlik yapalım bence. Gelin şunu yapalım. Büyüteyim ekranımı azsa. Yanına verilen şekilde ay yüzeyi 4 eşit parçaya bölünerek K, L, M ve N harfleriyle belirtiliyor. Buna göre dünyadan bakıldığında ay yüzeyindeki görülebilen parçaları artı, görülemeyen parçaları ise eksi işaretleyeceğiz. Anlaştık mı? Anlaştık. K artı. Burayı biz görürüz. L eksi. Göremiyoruz. Çizmeden. M artı N eksi. Kolay bir etkinlikti zaten. Hemen de yaptık. Tablodaki iki hareketi tamamı aynı oldu. Mesela şunun hepsini bir açalım. Öyle başlayalım. Diyor ki hani tabloda vardı ya, hangi iki hareketin tamamlanma süresinin aynı olması dünyanın neresinden bakılırsa bakılsın ayın hep aynı yüzünü görmesine neden olur. Değil mi? Şurayı bir açalım. Ay. C ve D. Yani ayın bak iki hareketin tamamlama süresinin aynı olması nedir? C ve D. Bakın ne dedim mi? 29 günde tamamlar, yani bu da bir aya eşittir. Bir ay. Bu online üzerine hiç yazılmıyor yani arkadaşlar. Şuraya yazalım.
Bir ay diye kabul ediliyor. Evet arkadaşlar, şimdi bugünkü konumuz bitmişti. Diğer videomuzda ikinci ünitemizi canlılar dünyasını işleyeceğiz. Sizi seviyorum. Tekrardan istediğiniz videoları yani altta yorumlara yazabilirsiniz. Hangi videoları çekeyim, hangi videoları size atayım. İstediğiniz videolardan hemen altlara yazın. Yorumlar açık. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videomu like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere diyorum. Bay bay.